Sözcü gazetesinden bir başka detay, siyaset detayı. Kılıçdaroğlu'ndan hesaplaşacağız uyarısı, adaleti sağlarken adaletsizlik yapanı unutmayacağız dedi Kemal Kılıçdaroğlu. İmamoğlu Erdoğan'ı kendi sözleriyle eleştirdi. Hükümet İBB'ye politik terör uyguladı dedi. 1995 yılında İBB Başkanı olan Erdoğan'ın merkezi hükümet İBB'ye adeta politik terör uygulamıştır dediğini hatırlattı. Bu sözler bugüne cuk oturuyor dedi Ekrem İmamoğlu. İstanbul Kongre Merkezi'nde tören yapıldı. CHP lideri Kılıçdaroğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu birer konuşma yaptı. Bu tören 3. yılını doldurması sebebiyleydi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun göreve gelişinin 3. yılını bakın nasıl kutladı Ekrem İmamoğlu.
Sayın Ekrem İmamoğlu.
Yaşadıklarından dert yananlar iktidar gücüne sahip oldular ve yaşadıklarının misli misli fazlasını yaşatmakta hiçbir beis görmüyorlar.
Koca koca adamlar acaba İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın elini kolunu nasıl bağlarız diye bir arayış içindeler.
Bu kadar şeytanın aklına gelmeyecek bir mekanizmayı biz çözemiyoruz. Şeytanın aklına dair de hesaplar yapmak zorunda olduğumuzda buraya yazayım.
Görevde 3. yılı geride bıraktı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. 3 yılı değerlendirdi, neler yaptıklarını anlattı. İmamoğlu'nun da CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun da hedefinde Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı.
Merkezi hükümet başarısız olmamızı sağlamak için ellerimizi kollarımızı bağlamak yoluna gitmiştir. O cümleler bugüne nasıl da cuk oturuyor değil mi? Nasıl da bugünü anlatıyor. Sanki ben demişim gibi. O cümleleri 1995 yılının Mayıs ayında kuran kişi bugünün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan.
Erdoğan'ın aynı makamdayken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken kurduğu sözleri hatırlattı İmamoğlu. Projelerimiz engelleniyor dedi.
Tüm geçit için yaptığı bu konuşma aylardır bekletilen Göztepe Ataşehir Ümraniye hattının bekletilmesine ne kadar benziyor.
Millet İttifakı'nın altı lideri bir aradayız. Hedeflerimiz farklı olabilir ama ortaklaştığımız alanlar var. Demokrasi gibi, adalet gibi.
Millet İttifakı'nın iktidarında İstanbul'un sorunlarını çok daha hızlı ve çok daha kolay çözüleceğini şimdiden görebiliyorum. Bizi bir de Millet İttifakı iktidarında görün.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da tarih profesörü İlber Ortaylı ile bir araya geldi. Ortaylı Ankara için şehrin düzeni yavaş yavaş yerine gelmeye başlamış dedi.
Şehrin düzeni yavaş yavaş yerine gelmeye başlamış. Emirlerinizi her zaman yerine getiririz. Çünkü bu şehrin yöneticisi bizim de efendimiz tabii. Biz hepimiz vatandaşız.
Hocam estağfurullah, lütfen.
Çok da seviyorum. Sağ olun.
Sizlerin elinize su dökemeyiz. Tecrübelerden biz de ders alacağız.